Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar Allah sağlık versin önce. Evinize bereket versin, mutluluk, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar kardeşimin evine geldim. Baktım evinin önü çok muhteşem, yayla evi. Çok güzel. Dedim buraya gelinir de bu video çekilmez mi dedim. Ama iki çiçek var benim. Öncelikle onu çekiyorum. Pelincim ağzından çıkarır mısın lan? Bir şey diyor musunuz takipçilerimize?
Diyorum.
Ne diyorsun?
Arkadaşlarım, siz buraya gelebilir misiniz acaba?
Hı. <coughs>
O yüzden sizi özledim. Siz gelin lütfen bir ara. Buraya şimdilik mi geleceksiniz? Akşam mı? Yarın mı? Sabah mı? Öğlen mi? Nere, e, nerede değil gelmek istiyorsam gelin.
Gelin. Ama gelmezseniz de size selam gönderiyoruz.
Gelin de.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz değil mi kızım?
Evet.
Ha. Selin'cim sen bir şey konuşuyor musun hadi?
Evet.
Hı.
Şey. Biraz oturma var mı?
Ne konuş? Şımarıklık yapmayın. Neyse bunlar aleminde. Ben arkadaşlar şöyle kardeşimin çiçeklerini göstermeye çalışayım size. Şöyle yüksekten yüksekten. Arkadaşlar ortancalar. Renk renk. Şöyle papatyalar. Ya gerçekten çok güzel. Şurada şöyle şöyle önce şuraları çekeyim. Arkadaşlar üzümler salkım salkım ama parladı herhalde, gözükmüyor tahminime. Arkadaşlar küpe çiçeği var. Yani gelinimizin burada. Burada gelin damat çiçeği var. Şöyle renk renk. Allah'ım şunun güzelliğine bakın ya. Maşallah maşallah. Geçen sene benim de vardı arkadaşlar. Kurudu benimki. Şundan olan duruyor da. Tam iştahlı değil. Hele şu beyaz arkadaşlar görüyor musunuz? Gül gibi. Be, ortancalı şey begoncalar, begonyalar diyelim. Ama biz buna gelin damat çiçeği diyorlar arkadaşlar şöyle. Allah'ım her güzelliği yaratmış maşallah. Kurban olduğum Allah ne kadar güzel. Hele yaylada arkadaşlar sıcakta olmuyor bu. Yaylada güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar karanfiller. Renk renk pembesi var. Karanfillerin. Bordosu var. Şöyle yıldız çiçekleri var. Arkadaşlar şöyle aşağı doğru ineceğim. Aşağıdan çekim yapacağım. Gerçekten hepsi var maşallah, bizim gelin sever çiçeği benim gibi.
Şurada, şu tarafta da var arkadaşlar. Sardunya var. Yine karanfil var. Şöyle süs e, e, yeğenim benim şey o resimci. Onun için şöyle resim yapmış kuşlardan muhteşem. Şöyle yıldız çiçekleri, reyhan. Arkadaşlar ceylan gözünü görüyor musunuz? Ne kadar güzel açmış maşallah.
Bana Ceylan.
Evet. Evet. Şurada bir sakız, sakız sardunyası var.
Hakikat dünya.
Ay şu renge bak.
Aa, şunu gösterme.
Ya şu sakız sardunyanın arkadaşlar rengine bir bakar mısınız? İlk defa gördüm böyle bir rengi.
Babaanne bak, babaanne bak. Bizim oradaki.
Anneciğim bir durur musunuz?
Bizim oradaki.
İşte şöyle. Ya gerçekten bayıldım ya. Maşallah bizim gelinde var ya bayağı iş var.
Babaanne bak.
Arkadaşlar. Şöyle güzel güzel açmış. Oynamayın. Hele şu renk. Allah'ım kadife gibi gözüküyor. Evet. Şöyle arkadaşlar şurada dikenler tacı var. Şuna biz saksı güzeli diyoruz arkadaşlar şuna. Ama başka ne diyorlar bilmiyorum. Şöyle maviş var. Şöyle bir çiçek var, adını bilmiyorum. Arkadaşlar bunun adını bilmiyorum. Şöyle burada bir çiçeği varmışmış ama solmuş. Şurada yine karanfil var. Evet. Şöyle şu güzellikleri çeke çeke gidelim.
Bak pembe. Pembe.
Evet, pembe pembe. Benim kızım pembe sardunya.
Pembe bak.
Ceylan gözü var.
Babaanne evet. Bizim de var. Bizim de pembe şişemiz var.
Arkadaşlar şöyle şurada bir gül var. Oradan evet arkadaşlar.
Gül.
Şurada gül var. Beyaz sardunya var. Şöyle pamuk gibi açmış, kar topu gibi sanki. Çok güzel ya. Arkadaşlar şurada dikenler tacı var. Çok güzel rengi. Şurada cam güzeli var. Rengini bakar mısınız rengine? Cam güzelinin. Şöyle. Şurada mine çiçeği var arkadaşlar, beyaz. Şurada papatya var. Papatya çünkü renkli. Şurada da var papatya.
Papatya.
Anneciğim bir kaçar mısınız?
Papatya.
Burada da var iki tane papatya.
Bu biz miyiz?
Evet, sizsiniz.
Arkadaşlar sizi özledim.
Arkadaşlar burada cam güzellerini konumlandırmış gelinimiz.
Bak.
Şöyle. Anneciğim bir dakika dur.
Bak.
Anneciğim bir durur musun? Bakıttım zaten. Şöyle arkadaşlar. Renge bakın. O kadar tatlı ki. Hele şu beyaz cam güzeli. Allah'ım pamuk gibi açmış maşallah. Şurada pembesi var. Ya renk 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 renk. Şurada var ya kırmızısı var arkadaşlar. Herhalde pembesi katmerli. Şurada da katmerli be beyazı var. Allah'ım korusun. Hepsi çok güzeller. Şurada yine mine çiçeği var. Şurada pembesi var şu yonca çiçeğinin. Elleme.
Şuradan da şöyle göstereyim şu karanfilleri. Arkadaşlar karanfilleri görüyor musunuz? Bu yay, Mersin'de olsa, Mersin'in içinde olsa böyle güzel olmaz. Yaylada olduğu için böyle güzel. Bak mine çiçeğine bakın burada. Mine çiçeğinin hem beyazı var hem böyle bordo bir rengi var. Çok tatlı. Evet. Arkadaşlar şöyle bir güzelliklere bir bakar mısınız ortancalara? Şu ortancalara bakın. Beyazı var. Çok tatlı ya maşallah. Şöyle. Arkadaşlar buralarda yıldız çiçeği var. Çok güzel. Yine şöyle Çin karanfili var. Buraya dikmiş gelinimiz. Reyhanlar var. Şurada maydanozu var. Ne güzel dikmiş maşallah canım benim. Arkadaşlar şöyle saksı güzeli var bak. Biz buna saksı güzeli diyoruz bu mora. Şöyle nane.
Nane.
Salatalık dikmişler şöyle.
Arkadaşlar.
Gelme.
Arkadaşlar salatalık.
Buraya gelme. Gelmeyin buraya, geri geliyorum ben. Gelmeyin.
Salatalık lütfen.
Şöyle arkadaşlar kadife çiçeği var. Evet. Şöyle böğürtlenler var.
Babaanne bak. Böğürtlen versene bana.
Şöyle böğürtlen. Hayır. Bir çeker misin? Ben bir videomu çekeyim.
Bana böğürtlen vermiyor.
Çekin. Arkadaşlar patlıcanlar şöyle dökmüş maşallah. Çok güzel olmuş. Kaçar mısınız? Annem kaçar mısın?
Koştum. Koştum.
Evet. Arkadaşlar şuraya, şuraya biber dikmişler. Şurada kızılcık kirazı var arkadaşlar ama kızarmamış daha. Böyle. Yeni yeni alaca düşmüş. Şöyle biberler var ama biberlere de bir şey gelmiş galiba. Kurt gelmiş bence. Şöyle.
Bakın bakın. Bak patlayacak.
Sivri biber. Şurada salatalık şöyle.
Evet.
Salatalık dikmiş.
Dört.
Çok güzel. Durun. Arkadaşlar şurada horoz ibiği var.
Aa, evet.
Şöyle.
Bak. Evet.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı.
Buralar hep saksı güzel arkadaşlar. Çok tatlı.
Babaanne gel gel. Babaanne gel gel.
Oynama. Oynama. Sakın oynama.
Bak. On üç.
Arkadaşlar burada yine sa- salatalık var. Arkadaş kabak dikmiş gelinimiz ama kabak o kadar büyük ağmış ki buralara şöyle. Her yer kabak olmuş. Şöyle çiçekler var yine.
Arkadaşlar.
Ya yaylanın güzellikleri arkadaşlar işte. Şöyle dut ağacı var.
Yaylanın güzellikleri.
Dutların başında yine bile e, renkli ahududu diyelim.
Yaylanın güzellikleri.
Evet. Kabak arkadaşlar şöyle. Yeşil kabak. Şöyle.
Salatalık, domates.
Çok güzel.
Bu ne babaanne?
Evet.
Dur.
O dut. Gelin. Gelin gayrı, gelin buraya.
Yiyek mi?
Babaanne yiyek mi?
Kırmızı o, kırmızı daha olmamış.
Ama yiyek istiyorum.
Tamam.
Siyahını versen.
Gel buraya. Sen sonra
Siyahını versen.
ya gel.
Siyahını versen ne olur?
Evet arkadaşlar, şurada çilekler var. Çilek ekmişler şöyle.
Bakın.
Bir sürü çilek ekmişler.
Bakın.
Çileğin başında yok. Yemişler. Dayıngil. Bak biberlere bakın arkadaşlar. Yaylada olmanın zevki, keyfi. Bu sene ben yapamadım. Geç kaldım. Şöyle. Nasıl dökmüş. Allah'ım esirgesin. Allah güle güle yemek nasip etsin kardeşim güle. Şöyle. Çok iştahlı. Ha, eriği hiç görmedim. Arkadaşlar şu eriğin güzelliğine bakın. Maşallah, Allah'ım esirgesin. Allah verirse böyle veriyor işte. Şöyle.
Bunu.
Dalı bu da erik arkadaşlar. Çok tatlı ya. Allah'ım Allah'ım. Maşallah. Ayrılamıyorum arkadaşlar. İnanır mısınız? Bu güzelliklerden ayrılamıyorum. Geri geldim ortancaların yanına. Oradan şöyle gideceğim. Başka yukarıdaki yeri çekeceğiz. Arkadaşlar burada beyaz lilyum var. Ee, böyle tohumlanmıştı aslında ha. Hele tohumlansın da tohumundan alayım ben gelinimizden. Kadife çiçeği var şöyle. Şurada yine yıldız çiçeği var. Ee, mor. Mor ve beyaz. Yıldız çiçekler arkadaşlar. Şöyle çok tatlı. Şu kadife çiçeğinin iştahlılığına bir bakın. Şurada da bir tane sukulent var.
Kadıköy çiçeği üsttekine bakın. Bak beyaz.
Evet. Arkadaşlar şöyle çok güzel şeyler, lambalar konu kabak su kabağından. Kivi. Burası kivi zaten şöyle. Kivileri de görüyorsunuzdur.
Kivi. Kivi. Amcam.
Kivi ama süs yapmış yani, ne güzel yeğenim. Artık bunu yeğenim yapmıştır bu süs kabaklarını. Çünkü çok tatlı gözüküyor.
Evet.
Şöyle mine çiçeği var. Arkadaşlar burada da var bir yıldız çiçeği. O kadar çok tatlı ki rengi. Şöyle.
O kadar büyük tatlı ki. Bak arkadaşlar.
Çok güzel. Bak burada da var ayrı bir yıldız çiçeği arkadaşlar. Nerede?
Arkadaşlar bak.
Heh. Ortası sarı, pembe, morlu beyazlı.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar
Bırak. Bırak anneciğim.
Arkadaşlar pembe.
Tamam. Kızım da karanfili gösterdi. Evet, şurada yine saksı güzelleri var. Renk renk saksı güzelleri.
Beyaz.
Herhalde pembesi bu. Böyle. Evet. Yine bura biber ekmiş ya kardeşim böyle. Şöyle erik ağacını uzaktan da tutayım. Tamam.
Aa bak.
Çok tatlı. Arkadaşlar şöyle yıldız çiçeği yine. Hep yıldız çiçeği dikmiş gelinimiz maşallah. Ne kadar güzel ya. Allah'ım esirgesin.
Bak orada da yıldız çiçeği var.
Şöyle dağ gibi olmuş yıldız çiçekleri.
Evet.
Çok harika ya. Allah'ım esirgesin. Gerçekten Allah'ım korusun.
Babaanne bak.
Şöyle çilek falan. Şöyle uzaktan çekeyim arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim bir de.
Ben buraya kadar bakıyorum. Hemen kadar devam.
Ay çıkmayın, gitmeyin o yola. Arkadaşlar şu e, begonyalara gelin damat çiçeklerinden ayrılamadım. Şöyle bir daha geleceğim. Bakın. Nasıl sarkmış görüyor musunuz arkadaşlar? Sarı, turuncu gibi, sarılı turunculu. Ya çok tatlı ya maşallah. Evet. Şöyle gidelim. Şöyle. Gide gide çekelim bakalım. Çekim yapalım. Arkadaşlar şurada bir tane kar topu var. Kışın var ya. Kar topu açıyor böyle bembeyaz dalı, budağı her yeri çiçek açıyor. Şöyle bir gül var arkadaşlar burada. Kırmızı.
Hadi gidelim.
Çok tatlı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Kazanyalar var şurada. Şöyle.
Hadi gidelim babaanne.
Pelin, Selin lütfen. Yavaş yavaş. Yol var çünkü tehlike yol, korkuyorum. Kazanyalar şöyle. Şu renk. Arkadaşlar şu çiçeği, bu çiçek çok büyük ama ben ismini bilmiyorum. Şeflora mı diyorlar, ne diyorlar buna? Bilmiyorum ben.
Araba.
Şöyle. Evet. Arkadaşlar bu sefer üste gidiyoruz. Üste yol kenarı, asfalt kenarı. Böyle ana yolun kenarı oluyor. Şöyle evi. Gel şöyle kenardan gelir misiniz? Şöyle. Arkadaşlar kasım patılar var burada. Sarı gül var. Şöyle.
Dikkat edin.
Ah, ah saçımı bozdun ya.
Durun, durun. Şöyle. Kasım patılar. Gel. Kadife çiçekleri. Şu ne bilmiyorum şuna. Heh.
Bak şu.
Şu gül.
Şu gül.
Çok tatlı ya. Ebruli gibi.
Bu gül.
Çok güzel.
Babaanne bak.
Şöyle.
Babaanne bak. Bunun gül.
Ellemeyin, gelin. Şöyle arkadaşlar kadife çiçekleri. Güller. Güller hele var ya. O kadar çok güzel ki. Anlatamam.
Ah, ah.
<coughs>
Evet.
Şöyle kadife çiçekleri dolu. Arkadaşlar buralar. Evet. Şurada da var bir çiçek ama ne olduğunu bilmiyorum. Evet şöyle gelelim. Gelin. Arkadaşlar şuraya da bu çiçeklerden konumlandırmışlar. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Aslında biliyorum da unuttum. Ben böyle bir işte bazen unutkanlık var bende. Yine şuralarda yıldız çiçekleri var. Yıldız çiçeğinin sarısı var arkadaşlar. Şöyle. Ne kadar tatlı. Şuna bakın. Şurada bordosu var. Ay maşallah. Allah'ım esirgesin.
Şunu, şunu.
Şuna. Sarısı var. Kırmızısı var. Evet arkadaşlar şöyle. Kenara. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ben de evim olsa da böyle keşke her şeyi diksem. Yaylaya geldik, daha hiçbir şey dikemedim, ekemedim arkadaşlar. Buraya kadar gelmişken bir de sumak göstereyim arkadaşlar. Kum oynamayın. Arkadaşlar hemen kardeşimin kapısının önünde maşallah dalı bu da sumak. Bakın. Şöyle sumak arkadaşlar, bu da sumak ağacı. Bu yarın iki gün sonra kıpkırmızı kızarır. Artık toplarlar, sumak yaparlar. Doğal sumak. Arkadaşlar kum oynama. Şöyle. Müthiş ya, çok güzel var. Allah'ım esirgesin. <coughs> Arkadaşlar nefesim daraldı iyice. Ve hem yürüdüm hem çekim yaptım. Onun için fazla böyle işte çekim yapamıyorum. Canlarım, ciğerlerim. Arkadaşlar Mersin'in Alakadağ köyünden sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın dostum.